Merhaba. Ee, yine anar ruhşetlerimizde bu senenin ana arıları. Bu daha yeni doğdu. Şey, e, yeni yumurtlamaya başladı. Yeni doğmadı pardon. Ben de boyadım. Gördüğünüz gibi. Normalde yumurtayı kapatmadan boyanmaz ama biz boyuyoruz. Bir şey olmuyor genelde. Arkaya geçti. Nereye gitti? Ha, burada. Şu beyaz boyalı olan ana arı. Şöyle. Bunları inşallah siparişler aldık. Bölmelerimize veya ana arı, ana arısı olmayan kovanlarımıza, çıtalarımızda şöyle. Yine gördüğünüz gibi kovanımızın içi kekimiz var. Bunlar da inşallah arı üretmeye başlayacağız. Nereye gitti? Ha, bakın şu ana arı. Cinsini bilmiyorum. Diğerleri öbür ana arı kutuları, biz genelde İtalyan kullanıyoruz da. Öbür ana arı kutuları İtalyan. Bunun cinsini bilmiyorum ama bence güzel bir ana arı. Daha büyüyecek. Daha yeni yumurtaya geçti. Az önce boyadım. Gördüğünüz gibi geziyor. Bunları sipariş olanlara kafesle birlikte yanında üç dört işçiyle gönderiyoruz. Hem ek bir gelir kaynağı hem de yani her arıcı bence kendi ana arısını üretmeli. Öyle arkaya geçti, biraz utangaç. Evet, görüyorsunuz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi günler.